Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel, hem ağır hem gösterişli bir model hazırladım. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımda her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olduğunuz takdirde her gün yüklediğim yeni modellerden de anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek de emeğime destek olmayı unutmayın. Hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Benim kullanacağım renkler bunlar. Hepsi de Leylak marka. Hemen bu şekilde bir de her iğneyi bir ipe taktım. Hepsini ayrı ayrı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. İlk önce ben zürafamı çektim arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi de modelin yapımına başlayalım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde ipimi sabitledim. Ve buraya bir tane pırpır yaparak başlıyorum. Sonra üzerine çıkıyorum ve aşağı indiriyorum ipimi. Bu şekilde bir sinek kanadı yaptım. Sonra bir zürafa atlıyorum ve buraya aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şu anda birkaç sıra çayır yapacağım. Sonra da modelimi yapacağım. Çiçeğin yaprağını oluşturmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde birkaç sıra çayır yaptım. Şimdi arkadaşlar bu noktada 6 tane zürafa yapacağız. 1 2 3, 4, 5 ve 6. zürafamı yaptım şimdi. Evet arkadaşlar, bu noktada bir tane zürafa atlıyorum karşıya. Şu şekilde bir yuva oluşturdum. Şimdi bu yuvada tekrar şu noktaya ipimi geri döndürdüm. Buraya da bunlardan 3 tane yapacağım. Ama üstlerini, yani geri dönüş ipini daha uzun bırakmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü onların üstüne çiçeklerimizi yapacağız. Bakın şu şekilde bu ipimi biraz daha şöyle uzun bıraktım. Bu şekilde. Hemen devam ediyorum. Ve bu ipimi tekrar uzun bırakıyorum şu şekilde. Bakın böyle. Ve sonuncuyu yapacağım şimdi. 3 tane olacak burada. İpim de kısaldığı için burada kesip yeni iple devam edeceğim ben arkadaşlar. Hemen yeni ipimi takayım ve devam edelim. Sonra buraya az önce yaptığım çayırlardan yapıyorum. Üstüne çıkıyorum. Sinek kanadı çayır yapıyoruz burada arkadaşlar. Bu şekilde. Birer zürafa atlıyorum. Ve tekrar sinek kanadı çayır yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonra bunlardan birkaç tane yaptıktan sonra da gene aynı şekilde bundan yapacağız arkadaşlar. Ben bunun yapımını da tamamlayayım. Şuraya kadar ilerleyeyim. Sonra da birlikte çiçeğimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi aldım geldim. Hemen buradan bakın. İpimi tekrar çift düğümle sabitledim. Ve fazla olan ipimi hemen keseceğim burada.
Şu şekilde dibinden dikkatli bir şekilde keserek devam ediyorum şimdi. Gene az önce olduğu gibi 6 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, şu şekilde devam ediyoruz. Sonra arkadaşlar 6.'yı da yaptıktan sonra 7. zürafamın içine şu şekilde başladıktan sonra buraya az önce yaptığım çayırlardan yapıyorum. Üstüne çıkıyorum. Sinek kanadı çayır yapıyoruz burada arkadaşlar. Bu şekilde. Birer zürafa atlıyorum. Ve tekrar sinek kanadı çayır yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonra bunlardan birkaç tane yaptıktan sonra da gene aynı şekilde bundan yapacağız arkadaşlar. Ben bunun yapımını da tamamlayayım. Şuraya kadar ilerleyeyim. Sonra da birlikte çiçeğimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sıramı da tamamladım. Aynı işlemi tekrar ederek ilerledim yani. Şimdi de bu oluşturduğum yuvaların üstüne çiçek yapacağım arkadaşlar. Bu çiçeğin nasıl yapıldığını da hemen size göstereyim. Şu noktada ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Buraya çift düğüm atarak şu şekilde başlıyorum. İplerimi biraz geri çekeyim şöyle. Burada fazla ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar 4 tane pırpır yapacağız. Kiprik de diyebilirsiniz. Şu şekilde 4 tane pırpır yapacağım. 4 tane pırpırımızı yan yana yapacağız arkadaşlar.
Bakın 4 pırpırı yaptıktan sonra başa dönüyoruz. Şu noktaya. Ve burada 3 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bunların üstüne. Bakın böyle. 3 tane zürafamı yaptım. Şimdi eksiltme tekniği ile üstüne 2 zürafa yapacağım. Ve şimdi tek zürafaya düşüreceğim bunu arkadaşlar. Sonra şu şekilde tepeye çıktık. Ve bu noktada ipimi böyle aşağı indiriyorum. Bakın bu şekilde. Biraz daha çekelim şöyle. Sonra da tekrar bu noktaya getiriyorum ipimi. Biraz kısaltalım. Çünkü uzun oldu. Hemen şuradan düğümümü açayım. Evet. Şimdi de arkadaşlar buranın içine bakın. İpimi batırdım ve sık iğne yaparak burayı dolduracağım. Sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. Bu şekilde çok güzel bir çiçek oluşacak sonunda arkadaşlar. Sık iğnelerimizi tamamlayarak ipimizi aşağıya yürütüyoruz.
Bu şekilde indirdik. Bakın. Sonra da şuraya bir sık iğne daha yapayım dibine. Evet. Şimdi arkadaşlar bu noktada şöyle elimizle düzeltip şekil verebilirsiniz. Hemen ipimi kesmeden yandaki çiçek yapacağım yere geliyorum. Ve buraya da 4 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 4 pırpır da buraya yaptım. Ve aynı şekilde ipimi şuradan tutarak başa döndürdüm. Ve burada 3 tane zürafa yapıyorum üstlerine. Ve tekrar başa dönüp eksiltme tekniğiyle 2 zürafaya düşürüyorum. Ve şimdi tek zürafaya düşürüyorum burada. Ve tepeye çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi de az önce olduğu gibi ipimi ilk önce aşağı indiriyorum. Sonra da tekrar yukarı çıkarıyorum. Burayı çift kat yapıyoruz ki daha düzgün dursun diye, sık iğnelerimiz daha dolgun dursun diye altındaki ip çift kat olursa daha güzel durur arkadaşlar. Aynı şekilde sık iğne yaparak burayı dolduruyorum.
Ve aynı işlemi tekrar ederek diğer çiçeğimi de yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben çiçeğimi tamamlayayım. Sonra bitmiş halini size göstereyim arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Çok ağır ve gösterişli güzel bir model. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorumlar kısmından yorum yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bence böyle bir modeli de malzemeleri karşıdan 100 liraya yapılabilir. Gene de istediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.